Quinn'i geri getirmek için onu şehirde aramaya çıktı. Burada depo odasında olan çocuklar biraz olsun rahatlamıştı çünkü Ron'un elinde bir av tüfeği vardı. Ama Ron kötü bir haber verdi. Av tüfeğinde artık sadece 3 mermi kalmıştı. Korku ortamı daha da artıyordu ve tam o anda iki palyaço mağazayı bulup kapısını açtı. Palyaçolar onlara saldırmadan önce Ron ikisini de vurarak öldürür. Burada Cole ona kızmaya başlar çünkü bu ikisiyle dövüşebilirlerdi. Ron neden boşuna iki mermiyi harcadı? Buradaki tartışmalarından herkes Ron ve Cole'un eskiden çok yakın arkadaş olduklarını ama sonra bir sebepten dolayı bu arkadaşlığın düşmanlığa dönüştüğünü anlar. Neyse, şimdi bu palyaçolardan kurtulmanın bir yolunu aramaya başlarlar. Bu mağazada ayrıca iki gaz tüpü bulurlar. Öte yandan Quinn'in babasını görüyoruz. Kliniğinin önünden geçerken kapının ve ışıkların açık olduğunu fark eder. İçeri girdiğinde karşısına bir palyaço çıkar ve zorla Quinn'in babasını arkadaşlarından birini tedavi etmeye zorlar. Onun eli tamamen kesilmişti. Bu bir polis vakasıydı. Palyaço, "Bunu senin çocukların yaptı," der. "Eğer onu tedavi etmezsen onu öldürürüm," diye ekler. Quinn'in babası çaresizce orada kalmak zorunda kalır. Bu sırada çocuklar kendilerini kurtarmak için yeni bir tünel yolu bulmuşlardı.